Ӏэпкълъэпкъыр уӏэгъэ ящӏамэ, зэманкӏэ мэкӏыжыр. Си хэмыкӏыжу. Лъэпкъыр.
Хэкужьым зэщыкӏэулъ нэпсыр щӏагъэкӏыу икӏахэм. Кхъухьыжьхэм уз бзаджэ зэманым и гъэвхэм щымыщу ар псоми ди гуауэ.
Бзэ, орэпсэу тихабзэ!
Kafkasya asırlardır coğrafi konumu sebebiyle nice istilalara direnmiş, halklarıyla daima kendi topraklarını savunmak zorunda kalmışlardır. İstilacıların hiçbiri bu topraklarda kalıcı olamamıştır. Ta ki bin beş yüz kırk yedide Rus Çarlığı'nın oluşturulması ve Kafkasya ile sınırdaş olunmasına kadar. Rus yayılmacılığının bir sonucu olarak başlayan çatışmalar bazen aralıklı ve son yüzyılda ise kesintisiz olmak üzere bin sekiz yüz altmış dört yılına kadar tam iki yüz altmış dokuz yıl süreyle devam etmiştir. iki yüz altmış dokuz yıllık bu süreçte Kafkas halkları devletsiz ve ordusuz, sadece yürekleriyle, silahlarıyla, inançlarıyla direndi. Bitmek bilmeyen bu savaşlar sonucunda tükenen Doğu ve Orta Kafkasya bin sekiz yüz elli dokuz yılında susturuldu. Doğu Kafkasya bu işgal sürecinde bir nokta iki milyon nüfusunu kaybetmiştir. Birçok köy boşalmış, sadece Çeçenler nüfuslarının neredeyse yüzde yetmişini yitirmiştir. on sekizinci yüzyılın ortalarında yaklaşık üç yüz bin kişiye ulaşan Kabardey nüfusu on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde dokuz kat azalmıştır. bin sekiz yüz altmış dört yılının yirmi bir Mayıs'ında ise Batı Kafkasya bastırılmıştır. Ruslar bu tarihte Kafkasya'nın işgalinin tamamlanmasını bir zafer günü olarak kutlamaktadır. İşte onların zafer günü olarak kutladığı günü biz bugün yüz altmış birinci defa olmak üzere yas günü olarak anıyoruz.
Ruslar sadece toprak istemedi. Rostislav Fadev'in yazdığı gibi devletin sadece Kuban ötesi topraklarına ihtiyacı vardı, insanlarına değil. Bu düşünceyle Ruslar Kuban yayı içi ve Abhazya'yı içerecek şekilde Karadeniz sahil halklarını topraklarından sürdü. Netice olarak Ruslar bölgeye ayak basmadan dört milyona yakın olan Kuban bölgesi Adige nüfusu soykırım ve soykırım ve sürgün sonrası altmış binlerin altına düştü. Batı Adigeleri topraklarının ve nüfusunun yüzde doksanını kaybetti. Karadeniz sahilinde yaşayan üç yüz bin Şapsığ'dan sadece bini ana vatanında kalabildi. Sağ kalabilen yüz bine yakın Ubıh'ın tamamı topraklarından çıkartıldı. Abazalar bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz harbine kadar süren vahşet ortamında nüfuslarının yüzde yetmişinden fazlasını kaybetti. Mzip Nehri'nin üst bölgesinde yaşayan Abazaların tamamı Osmanlı topraklarına deport edildi. Diğer bölgelerdeki Kaf- Kafkas halklarının bir kısmı da uygulanan baskılar ve geçinecekleri toprakların ellerinden alınması sonucu vatanlarından ayrılmak zorunda bırakıldı. Kafkas-Rus Savaşı Çerkesya halklarını tamamen yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bıraktı. Gerek Rus subaylarının rapor ve anıları, gerekse Rus İmparatorluğu arşiv belgeleri bile tek başına Çerkezlere yapılanların bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli Soykırım Suçunun Önlenmesi ve Cezalandırılması Sözleşmesi'nde belirtilen kriterleri tamamen taşıdığını göstermektedir. Bu nedenle Rusya yönetimi Yeltsin'in on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan dört tarihinde yanına başka suç ortakları yakıştırarak da olsa bu trajedi sonuçlar, bu tra-, trajik sonuçlarda Rusya'nın ahlaki sorumluluğu olduğunu itiraf ettiği açıklamasını ilerletip gerçekleri tüm açıklığıyla ortaya koymalı ve Kafkasya halklarından özür dileyip tarihi mağduriyetleri gidereceği açıklamasıyla sorumluluk üstlenmelidir. Nedir bu sorumluluklar? Öncelikle genelde Kafkasyalıların soykırımını, özelde ise Çerkes soykırımını ve sürgününü tanıdığını ilan etmelidir. Zatulin'in yasa önerileri gibi gerek hukuki gerek idari düzenlemelerle dönüşün önüne koyulan engeller kaldırılarak Kafkasya'nın kapıları sürülenlerin torunlarına sonuna kadar açılmalı, şartsız şekilde vatandaşlık almaları sağlanmalıdır.
Aynı şekilde diasporadaki de, e, diasporadakilere de ana vatanlarının vatandaşlığı ve pasaportu verilmelidir. Soykırım mağdurlarına tazminat ödenmeli ve ana vatanlarında atalarından intikal eden mülklerinin iadesi yapılmalıdır. Çerkezlerin Rus devletine gönüllü girişinin yıl dönümü gibi tarihi tahrif eden propaganda programlarına tamamen son verilmelidir. Gizli veya açık tüm Ruslaştırma politikalarından vazgeçilmeli, dil, kültür ve kimliğe yönelik tehditler ortadan kaldırılmalıdır. Bu bağlamda tüm cumhuriyetlerde ilk ve orta öğretim sadece ana dillerde gerçekleştirilmelidir. Saygıdeğer kamuoyu, bu talepler Rus düşmanlığı değildir. Hele ki geçmişin intikamını almaya çalışmak hiç değildir. Talebimiz Rus yönetiminin varlığımızı sürdürme hakkımıza saygı göstermesi ve bu yolda önümüze koyulan engelleri kaldırmasıdır. Bu sorunların çözümü için siyasi iradeye ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Rusya yönetiminin bu iradeyi göstermesini bekliyoruz. Dünyanın tüm medeni devletleri, sizlerden Çerkes soykırımı ve sürgününü resmen kabul ederek Rusya'nın da kabulü için baskı yapmanızı rica ediyoruz. Bu sadece Çerkezlerin değil, tüm insanlığın yararına bir taleptir. Çünkü yapılan kötülük, kötünün yanına kar kalırsa tekrarlanır. Buna fırsat vermeyin.
Орэпсэу ди бзэ, орэпсэу ди хабзэ!
Орэпсэу ди бзэ, орэпсэу ди хабзэ, орэпсэу ди бзэ, орэпсэу ди хабзэ.
Егъэкӏий, егъэкӏиймэ, сабий жейхэр егъагъи.